Selam kraliçelerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir video çekiyorum. Bugün ne videosu çekiyorum diyebilirsiniz. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün soru cevap videosu çekiyorum. Sizin çok beklediğiniz bir video bu. Ve yanımda köpüşü, yani köpek var, yani köpüşüm var diyeyim ben size. Hav hav. Evet, Zeytin'i çok özledim ben. Belki bugün Zeytin gelebilir, bilmiyorum, sürpriz olarak. Neyse. <clears throat> Ne? Neyse, bugün evime geldim. Görmüş olduğunuz gibi konuşamıyorum, evet. Neyse o zaman daha fazla uzatmadan videomuza geçebiliriz. Zaten videodayız. Neyse oturalım. <clears throat> Tatlım sen otur, <laughs> sen de otur, karşıma otur. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu tarzdan daha çok video gelmesi istiyorsanız yorumları yazmayı unutmayın. O zaman şimdi tabletimi açayım ben. Evet. Bu arada sorularınızı yazdığınız için çok teşekkür ederim soru yazanlara. İlk sorumuz Toca Life Haribo'dan gelmiş. Toca Life Haribo ne demiş? Ekran kaydedicinin, ha okuyabildim sonunda. İsmi ne? Ekran kaydedicimin ismi darararım. Şu az sırala işte bu ekran kaydedicimin ismi. Evet, ikinci sorumuza geçebiliriz. Bunda bana Musa Canik demiş. <laughs> Musa Canik demiş. Kaç yaşındasın ve hangi sınıfsın? Yani kaçıncı sınıfa gidiyorsun demek istedi herhalde. Kaç yaşındayım? Ay 10 yaşındayım. Ve hangi sınıfa gidiyorum? 4. sınıfa gidiyorum. Sorularınızı cevaplamışımdır umarım. Yani güzel güzel. <laughs> Neyse. Şimdi Toca Life Vanessa demiş. Toca Life Vanessa. Toca Life Kraliçe ismi aklına nereden geldi? Şimdi size kısa bir özet geçeceğim ben kraliçelerim. Bir gün annem, babam, ben oturuyorduk işte. Sonra babam dedi ki Toca Life Kraliçe ismi olur mu dedim. Ben bir durdum, düşündüm, düşündüm, düşündüm. Tamam olur dedim ve sonra ismini koydum. Yani Toca Life Kraliçe ismi aklıma bu şekilde geldi. Babam sayesinde geldi. Kapı çalıyor. Bir dakika, ben kapıya bir bakıp geliyorum. Gel tatlım sen de. Biz hemen bir kapıya gidip bakalım. Evet, gelin bir bakalım kim gelmiş. İnanmıyorum. Zeytin, Zeytincim gelmiş. Zeytin, seni çok özledim. Hoş geldin. Miyav. Ya ben seni yerim. Bak sana burada arkadaş var. Hadi bakalım siz oynayın. Neyse ben soru cevap videoma devam edeyim en iyisi. O zaman üst kata çıkalım. Evet, geldik, devam edebiliriz. Şimdi Toca Life Vanessa demişti. Onu sorusunu cevapladık. Ve yine Toca Life Haribo demiş. Ne demiş bakalım. Burcu ne? Burcu ne demiş? Toca Life Haribo Burcu ne demiş? Burcu ne demiş işte.
Burcum. Burcumu söylemeden önce Burcum sizce ne? Yorumlara yazmayı unutmayın. Acaba ne yazdınız şu anda çok merak ettim. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Burcum Boğa. Evet, benim burcum Boğa. Bir dakika, susadım ben. Bir şöyle bırakayım şunu. Heh. Susadım yani, ne yapayım? Şöyle içeyim şundan. Güzelce içemiyorum. Neyse. <clears throat> Devam edelim. Sıradaki sorumuz Toca Life şekerlerimden gelmiş. Yerim seni. Çok tatlı isim bulmuşsun Toca Life şekerlerim. Neyse. Yaşadığın şehir. Yaşadığım şehir İstanbul. Evet, yaşadığım şehir İstanbul. Şunu da içeyim bari ya. Dibimde duruyor. Şunu içebilirsem içtim. Şimdi sıradaki sorum sanırım 6. Evet, 6. sorumuz. 6. sorumuz en sevdiğim şarkı. En sevdiğim şarkı, aslında ben bütün şarkıları seviyorum. Çok güzel çünkü şarkılar. En sevdiğim şarkı Blackpink'ten. Blackpink şarkılarını çok seviyorum. Ama içinde en çok sevdiğim de How You Like That. Dinlemeyen varsa Blackpink'te dinleyebilirler. Kraliçelerim, bir de videomuzun sonunda size bir sürprizim var. Lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi diğer sorumuz. İşte edit yapmak için kullandığım uygulamalar. Kullandığım uygulama iki tane uygulama var. Birini daha yeni yükledim ama yeni keşfettim diyeyim ben sizlere. Eskiden kullandığım InShot'tu. Yani InShot daha doğrusu. Şimdi yeni başladım. Yani yeni kullanmaya başladığımda CapCut. İsmi gerçekten çok garip. Ben de ilk duyduğumda ne CapCut mu falan demiştim. Çok garip gerçekten. Neyse, o zaman şimdi başka sorumuza geçelim. Bakalım bakalım başka soru var mıymış? Ay. Yani ikide bir şuraya girmese olmuyor yani. Sinirim çok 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 bozuldu şu anda gerçekten. Neyse, bakın yine buraya girdi. Bu ne? Bir dakika, bu ne? Bakın buraya bir şey yazıyor burada. Geçelim. Biz bunu geçelim. Şimdi bir diğer sorularımıza bir bakalım. Neler varmış. Şimdi <clears throat> diğer sorumuz. Diğer soru değil de ben bunu cevaplayacağım kendim. Benim yani biz şu an bir normal evde oturmuyoruz bu arada. Biz sitede oturuyoruz. Şu an bakın. Şuradan başka evler de var zaten. 1, 2, 3, 4, 3. Burası 6. site. Yani 6. sitede oturuyoruz. Hatta burada 7, 8, 9, 10 lira gidiyor işte. Bayağı bir büyük. Evet, bu kadar. Efendim kahve getirdim. Teşekkürler, şuraya bırakabilirsiniz. Peki şöyle ben bırakayım. Evet, bir kahvemizi içelim. <laughs> Evet, içtiğim ve şimdi size sürprizimi açıklayacağım. Hazır mısınız? Söylüyorum. Ben bu tatlı kız köpeği. Yani, kız köpeği söylüyorum. Hazır mısınız? Sahiplendim. Evet, Ben bu tatlış köpeği sahiplendim. Çok tatlı, hem de benim zeytinime arkadaş olur. Sürprizim buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Mutlu olmuşsunuzdur. Ve ismin olsun yorumları yazın. Lütfen lütfen yorumları yazın. Hatta şimdi size tatlışlarımın yani hayvanlarımın odalarını gösteriyorum. Şöyle gelin gelin gelin. Bakın burada bir kedi maması bir de köpek maması var. Burada anlaşılıyor zaten. Şimdi gidelim. Odaları da bu şekilde oldu. Gerçekten bayağı sinir bozucu oldu. Çok sıkıcı oldu. Bir tane yatak sığıyordu buraya ama başka yatak sığmıyor. Yani ikinci yatak sığmıyor. Bir tane yatak sığıyor. Benim odamda hiçbir değişiklik yok. Bu şekilde göstereyim. Hatta şu çekmeceleri de göstereyim. Bakın. Şöyle hiçbir şey yok. Neyse. <clears throat> Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz Kraliçe ailesi. Hav hav. Miyav.